Merhaba arkadaşlar. Bugün hastalığımın 3. günü. Evet, bugün hastaneye gittim. Hastane değil mi? Aile sağlık neydi? Aile hekimi. Ha, aile hekimine gittim. 2 gün istirahat verdi, rapor verdi. Yarın da işe gitmeyeceğim. Durumum iyi mi? Çok da bir fark dünden yok herhalde. Dün daha kötüydüm aslında da. Bugün de çok da iyi değilim. Yani biraz ilaçlarıma başlayacağım. Yemekten sonra. Öyle bir gün geçti yani. Bir de yazın ateşin çıkması da çok kötü bir şey. Terliyorsun yani. Çok enteresan bir ateş oluyor. Değil mi cici kuş? Bayağı ateşim çıkıyor. Bir de hapşuruklar azaldı biraz daha sanki. Ama yine de hapşuruyorum yani, çok sert oluyor. Sarsılarak hapşuruyorum. Harpşurma. Harpşurma oluyor. Hapşurma. Onun dışında evde dururken Twitter'a bakıyorum. Yani baktığın zaman sokakta şiddet olayları bayağı artmış. Yani en son Denizli'de bir uzman çavuşu öldürmüşler sanırım. Yani bir tane adama 5 kişi birden dalıyor. Hadi bir tanesi ayırıyor muydu? Neydi? Tam hatırlamıyorum. Daha 4 kişi saldırıyor diyelim. Bir adama 4 kişi saldırmak nasıl bir... Neyse söylemeyeyim ya. Yani bir şey desen olmuyor. Yani bir adama 4 kişi saldırmak hangi erkekliğe sığıyor? Bunu o saldıran adamlar bir kendilerine bir sorgulasınlar. Yani delikanlılık delikanlılık derler yani, böyle Türkiye'de delikanlılık çok önemli. Delikanlılık falan kalmadı zaten. Bitti. Bakıyorsun mesela kadına, hamile kadına sokağın ortasında <clears throat> adam eski eşi demir sopayla falan vuruyor. Dövüyor. Kafasına tekme atıyor. Bir şeyler yapıyor. Ufacık çocuğu ayırmaya çalışıyor sanki. Etraftakiler herkes izliyor. Tabii bunun nedeni ne? Geçmişte yaşanan olaylar. Kadir Şeker olayı. Kadir Şeker müdahale etmeye çalıştı. Çocuğu hapse attılar. O sırada adam ölmüş müydü? Ne olmuştu? Tam olayı da tam hatırlamıyorum. Kadir Şeker sendromu gibi bir şey işte. Artık ben buna Türkiye'de yaşanan bu vurdum duymazlığa, yani bu sokaktaki şiddet olaylarına, etraftakilerin sadece bakıp izlemesi olayına Kadir Şeker sendromu diyorum. Çünkü halk buna yakalandı artık yani. Sokaktaki hiçbir şeye müdahale etmek istemiyorlar gibime geliyor. Yani bu artan şiddet olayları gerçekten de kanayan yaramız. Yani artık sokakta yürürken çok temkinli olmak gerekiyor.
Velhasıl kelam şiddet olayları aşırı derecede artıyor. Bunun temel nedeni ne olabilir derseniz ekonomik sebepler olabilir. Bir de bence sokaklarda polis sayısı, caddelerde, sokaklarda polis sayısı az. Yani her caddede, her sokakta 7/24 polis olmalı bir kere. Yani bunu hani bekçi diye bir şey çıkardılar. Ben bayağıdır ortada bekçi görmüyorum. Yani bilmiyorum, artık güvende değiliz yani. Hiç karşıdan karşıya bile geçemiyorum. Araba ezecek mi, çarpacak mı? Yani yolda yürüme özgürlüğümüz yok ya. Yaya geçidinde bile geçmekten korkuyorum. Adam gaza basıp süratle geliyor, duruyor, yol veriyor. Ya yavaş yavaş gelsen de ben yaya geçidinden geçsem. Sen oraya kadar gaza basıp gelince ne değişiyor ki? Bir keresinde öyle geldi, ben de geçmedim. Bana el uzatıyor, şöyle yapıyor. Bir de paşam bize yol veriyor. Medeni. Oo. Gaza basıp gelmiş böyle. Ben yaya geçidinden geçeceğim karşıya, geçemiyorum. O hızlı geliyor diye. Hak benim hakkım ama yine de kullanmıyorum. Hadi geçsin gitsin, kurtulalım yani beladan. Adam geliyor son anda duruyor, sonra böyle hareket ediyor. Siktir git sen geç. Ben mi geçeceğim yani? Oraya kadar basıp basıp gaza geliyorsun da. Yani bir gün herhalde bilmiyorum. <clears throat> Yolda giderken bir şekilde öleceğiz herhalde. Ya birinden birkaç gruptan saldırıya uğrayıp öleceğiz. Ya otobüs çarpacak, ya araba çarpacak, ya bir şey oluyor. Yani böyle Türkiye'de böyle bir ölüm tatacağım diye çok korkuyorum. Yani normal bir ölüm olsa yine anlarsın. Hani bilmiyorum, yanımda silah mı taşısam diye bazen düşünüyorum ya da ne bileyim biber gazı falan. Yani kendini korumaya kalksan yine sıkıntı. Adamların nerede, ne zaman, nasıl saldıracağını biliyorsun. Arkadan saldırıyor. Önüne geliyor konuşacaksın diye bir anda yumruk sallıyor. Bak bir anda yapıyorlar bunu. Delikanlı ya bunu adamlar. Yani söz bulamıyorum bu şiddet olaylarına. Bir yandan da hastayım. Grip oldum. İyileşmek istiyorum. Neyse, yemeğimi yiyeyim. Haplarımı yutayım. Yarın da dinleneyim, sonra cuma günü de işe gideyim. <coughs> Böyle bir içimi dökmek istedim. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.